Herkese selamlar, saygılar. Borusan hissemizle beraberiz arkadaşlar. Yasal uyarıyı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Dikkatlice okuyun burayı videoyu durdurarak. Arkadaşlar Borusan'ın grafiğiyle tekrardan beraberim. Kısa bir grafik yorumu yapıp videomu sonlandıracağım. Bugün %7.63'lük bir geri çekilme yaşadı. Arkadaşlar bu geri çekilmenin sebebi bence kar satışı olabilir. Çünkü buradan hani 623 seviyelerinden 823 seviyelerine getiren bir grafik görüyoruz. Bunun da bir nebze arkadaşlar galiba kar satışı ve olmuş olmakta bence şahsen. Şu şekilde bakarsak da sat sinyalinin ve HMA indikatörünün olumsuz etki yaptığını görüyoruz. Ve tekrardan fiyatta hafiften geri çekilme var. Arkadaşlar ben şu an dediğim gibi şunun sebebi muhtemelen kar satışı olabilir. MACD'yi de bu şekilde göstereyim. Mumları da bu şekilde göstereyim. Şu anlık hani bir kırılım yaşamadan ben hala seyretmekteyim Borusan hissesini ve son durumda sizlere göstermekteyim. Bu şekilde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.